VAROL ÇADIR, çadırdan daha fazlası.
Değerli dostlar, yeni bir Çadırın Hikayesi programıyla karşınızdayız. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Biz Çadırın Hikayesi'nde Türkiye'de çadır sektörünün artık geldiği noktayı, çiftçinin hayatına sağladığı kolaylıkları hepsini detaylı bir şekilde ekrana getiriyoruz.
Çadır yapılarda önemli olan en büyük unsur kullanım amacına göre dizayn. Eğer siz hava sirkülasyon oranını doğru verirseniz, sıcaklık dengesini doğru tutabilirseniz, gerekli hacmi sunabilirseniz, istif alanı, aracın içeri giriş çıkışı bunları bilirseniz evet çadırda soğancılık veya zirai anlamda depolama alanı olarak kullanabilirsiniz.
İleriye yönük bir çiftçilik yapıyorsa bir insan, yani bu muhakkak bir şart. İster yeri gelir soğan koyabilirsin, ister ekip aletlerini koyabilirsin. Yaz sezonunda soğanımızı koyuyoruz, kış sezonunda da ekip aletlerimizi koyuyoruz içerisine.